Tarık, beni bugün yalnız bırakmayacaksın, tamam mı?
Merak etme, ben buradayım. Çekinme artık.
Tarık'cığım.
Çiğdem Hanım.
Merhaba. Uzun zamandır ortalıklarda görünmüyordun. Beni bu kadar ihmal etme ama olur mu?
Siz meşgul oluyorsunuz diye ben rahatsız etmek istemedim.
Sana ayıracak vakit her zaman bulurum ben tatlım, merak etme. Bir de şu hanım lafını ortadan kaldıralım diyorum.
Tabii.
Akraban falan mı?
Yo, kız arkadaşım Esma.
Kız arkadaşım mı?
Evet.
Merhaba.
Esma da çok güzel hikayeler yazıyor. Müsait olduğunuz bir zaman okumanızı çok isteriz.
Bakarız bakarız. Hem gel bak seni kimlerle tanıştıracağım. Merhaba.
Merhabalar. Tarık. Hazır.
Ee Esma'cığım, neler yapıyorsun? Okuyor musun?
Yok, liseden sonra okumadım.
Ya. Olsun canım. Okul herkes için şart değil sonuçta. Parfümünüzün markası ne? Yani kokuyu çıkaramadım da.
Şimdi ismini hatırlayamadım. Doldurma parfüm.
<laughs> Çok şirin ya. Doldurma ha. Ben de pek yaz kokusu gibi değil dedim sanki. Az önce çok büyük bir pot kırıyordum. Seni catering şirketi gönderdi sandım. Niye böyle ayakta duruyorsun diye söylenecektim ama... Meğer ki Tarık'la beraber misiniz? Bak, benden sana bir arkadaş tavsiyesi. Sen bence Tarık'a fazla bağlanma. Yani Tarık gibi adamlar nasıl desem hep bir farklılık arayışı içindedirler. Farklı olanı bulunca fazlasıyla duygusallaşırlar. Maalesef bu pek uzun sürmez.
Ben öyle düşünmüyorum.
Saygı duyuyorum canım. E, öyle düşünmüyor olabilirsin de. Ama sen bu dünyanın tiplerini bilmezsin. Ya belli ki pek alışık değilsin. Ama ben iyi tanıyorum. Dünyanın kuralları var. Farklı olana yöneliş her zaman hüsranla sonuçlanır.
Farklı farklı derken kastettiğiniz ne?
Aman boş ver canım. E, siz Tarık'la nasıl tanıştınız? Beşik kertmesi falan mısınız? <laughs> Şaka yaptım canım. Sadece Tarık gibi edebiyat sever bir insanla nasıl tanıştığınızı merak ettim.
Mektuplarıma aşık oldu. Öyle tanıştık.
Hmm. Ne hoş bir hikaye. Ee, biz de Esma ile kız kıza muhabbet ediyorduk. Çok tatlı dili canım benim.
Öyledir. Esma kendini çok iyi ifade eder.
Neyse canım, biz şu dergide yazma işini konuşalım istersen.
Gelsene sen de.
Yok siz konuşun. Ben gidiyorum zaten.
Ne oldu şimdi?
Gidiyorum ben.
Esma. Esma. Ne oldu? Bir şey mi oldu içeride?
Yok bir şey olmadı. Sen Çiğdem Hanımlarla takıl.
Tamam. Çiğdem Hanım biraz samimi davranmış olabilir. Ama herkese karşı öyle. Özel bir şey yok.
Tarık anlamıyor musun? O kadın resmen sana asılıyor. Onun derdi senin yazdığın hikayeler değil, sensin.
Esma, sen alışkın olmayabilirsin ama insanlar birbirlerine samimi davranabilirler. Hatta bazen asılabilirler. Burada önemli olan benim tavrım. Benden yanlış bir şey gördün mü?
Ya ben başka biriyle bu kadar samimi olsam, gidip sarılsam, öpsem sen ne düşünürsün? Hoşuna gider mi?
Ben senin doğru yerde doğru hareketi yapacağını düşünürüm. Çünkü ben sana güveniyorum Esma.
Tarık anlamıyorsun. Ben de sana güveniyorum. Konu güven değil.
Ne o zaman?
Ayrı dünyaların insanları olmamız.
Saçmalama, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey. Görmezden gelmeye çalıştım ama var. O kafede beni görmediğin günden beri var hem de. Seni o kadar çok seviyorum ki bunu yok saydım. Ama var.